Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Sırat-ı Muttaki'ye devam ediyoruz arkadaşlar. Sayfa otuz üç. iki yüz yirmi ikinci hadis-i şerif. An Ebi Katadete radıyallahu anh. Ebu Katade'den rivayet. Peygamberimiz buyurdu. İzâ ukîmeti salâtü. Namaz için kamet getirildiği zaman ne yapmayın? Felâ tekûmû, kalkmayın. Evet. Ne zamana kadar? Hatta teravni, beni görene kadar. Demek ne yapacağız? Tabi biz ee, ne kadar var? Çünkü Efendimiz'i görmedik. En fazla şunu yapabiliriz. Hani cemaati kıldığımız yerde bir büyük varsa kıyas, hani Peygamberimiz kadar diyemeyiz ama bekleyebiliriz. Herkesin gönlü varsa, yani bir mürşid kamil olabilir bu. Biz Efendimiz'i beklerdik. Beklediğimiz olmuştu böyle namazları kılarken. Herkes gönüllüydü. Ama şimdi ben geç kalsam, şimdi buna gönlü olmayan olabilir. O zaman ne yapacağız? Namazı kılacağız. Tamam mı? Namazı kılın yani. Hani Ali geç kaldı. Cemaat beklemesi şart değil burada. Hatta mekruhtur. Birinin gönlü olmasa mekruh olur. Bir kişi olursa bekleyen sıkıntı yok. Gönüllü bekleyen sıkıntı yok. İki kişi ise beklemesi mekruh olur. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile beklemedikleri olmuştur sahabelerin. Üç sahabeyle beraber bir yerdeyken Efendimiz gecikince onu üçü beraber kılıyor. Diyorsa sen geç kaldın, biz kıldık. Efendimiz iyi yaptınız. Tamam. Bu Mescid-i Nebevi'de olsa gerek. Hani camide büyük bir zat varsa, hani o da orada öncüyse o beklenebilir. Tamam. An Ebu Hureyre'te radıyallahu anh, iki yüz yirmi üç nolu hadis. Ebu Hureyre'den rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Vellezi nefsi biyedihi. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki lakat elbette muhakkak le elbette kat muhakkak ki hememtü kastettim. Hememe kastetti, hememtü ben kastettim. Neyi? En emura bir hatabin odun toplamasını emretmeyi. Emru emretmeyi, en emru emretmeyi kastettim. Bir hatabin odun topla. Yani sen git odun topla. Devamı merak konusu. Sümme sonra feyuhtebi odun toplansın. Feyuhtabe odun toplanır. Geri ene atıfı. O da nasip olmuş. Sümme sonra emru emredin bis salati. Namazla. Namaza. Namaz için yani. O da namaz için diyelim. Namaz için emredeyim. Ne olsun? Feyyüezzene ezan okunsun.
Sen odun topla. Sen ezanı oku diye emredeyim diyor Efendimiz. Diye kastetti. Le o namaz için ezan okuyor. Biri odun topluyor, biri ne yapıyor? Ezan okuyor. Sümme sonra sonra ne olacak? Sonra ne olacak? Emura emredeyim. Racem bir adama da feye ümme. Sen de imam ol. Kime? Ennası insanlara. Sen odun topla. Ne alakası var değil mi? Sen ezan oku, sen namazı kıldır. Feye ümme imam ol. Kime? Ennase İnsanlara imam ol.
İnsanlara,
Çok güzel. Sümme sonra diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Uhal ben de muhalefet edeyim. Kime? İlâ ricale o namaz kılanlara.
adamlara.
Onlar namazı hemen ayrılıp gideyim oradan. Nereye? Fe uharrika yakmaya. Fe uharrika yakmaya gideyim. Aleyhim onların üzerine, yani cemaate gelmeyenlere, namaza cemaate gelmeyenlerin üzerine neyi yakmaya? Büyütün, evlerini yakmaya gideyim. Şimdi mezhebi arasında ihtilaf nereden? İşte Ahmet bin Hanbel diyor ki cemaate kılmak farzdır. Ne? İşte dayanağı bu. Dayanağı bu hadis-i şerif. Yani evlerini yaktığına göre gelmeyen diyor, bu farz diyor yani. Farzı terk etmeyen bir adam evi yakılır mı? Değil mi? Farz diyor ve içtihatı bu. Ondan sonra ne yapıyor? Namaza farz-ı ayın, cemaate kılmak farz-ı ayın fetvası veriyor. Kim? Ahmet bin Hanbel. Rahmetullahi aleyh. Yani en küçük fetva İmam-ı Azam'ı da yine sünnet-i müekket. Yani mazeresi terk edene Allah soracak. Niye terk ettin? Diye bir azar var yani. İmam-ı Azam'ın en hafif fetva onda. Diğeri vacip diyen var. Ondan sonra farz-ı kifaye fetvaları var arkadaş. Hani bir kısım kılmazsa bütün herkes günahkar olur. En azından birileri camide olacak. Evet. Kimi işte en azından günde bir vakit gidecek diyor. Değil mi? Evet. Kime sorsan cumaları kılıyorum. Getir bir namazı bir vakte düşürdük. Hiç hafta bir kere yemek yiyen yok. Hiç hafta bir kere işe giden yok. Hiç hafta bir kere yatan yok. Ama namaz önce hafta bir kere düşmüş. Yani ne günlere kaldık. O da niye geliyor biliyor musun? Cuma namazı. Ha, gene gelsin de hani millet gavur demesi de geliyor. Ha. Niye de millet olan gavur herhalde bu cumaya gitmediğine göre. Demesine de geliyor birçoğu da, haberiniz olsun. Gene de gelsin be. Belki bir şey dua ettiğine de beş vakitte başlar. Vellezi yine Allah'a yemin olsun ki nefsi, nefsim biyedi, elinde olan Allah'a yemin olsun. Lev yâlem şayet bilseydi ehadühüm onlardan biri o namaza camiye gelmeyen biri bilseydi ki enne muhakkak ki yecidi bulur. Bulacağını bilseydi ne bulacağını? Arkın semine. Etli bir kemik. Adama şöyle bir et verecekler.
Değil mi? Bir kilo kıyma verecekler. Camide namazdan sonra. Evet mermateyni haseneteyni. Evet mermateyni iki güzel efendim paça. İki güzel et diyebiliriz. Yani haseneteyni iki tane güzel efendim et parçası. Ne olurdu? Leşehide elbette hazır olurdu. El işâe yatsı namazı elbette gelirdi. Şimdi ev duyur. Yatsı namazı sonra camimizde bir zengin abi herkese adam başı birer kilo kıyma dağıtacak. Gelenler en azından arkadaşlar beşe katlanır. Size yemin ederim. Yani Allah'ın haşa bir kilo kıyma kadar değeri kalmamış milletin gözünde. Arkadaşlar. Sayfa otuz dört. iki yüz yirmi dört nolu hadis. An Ebi, yani İbni Ömer radıyallahu anhuma. Abdullah İbni Ömer'den rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Salatu cemaati. Cemaate kılınan namaz. Nedir? Teftulü. Daha faziletlidir. Fedale faziletli oldu. Yeftulü faziletli olur. Değil mi? Neden daha faziletli? Salate fezzi. Fezzi tek. Tek kılınan namazdan daha faziletlidir. Ne kadar? Bir seb'in yedi ve işrine yirmi. yirmi yedi kat dereceten. Ne cihetinden? Bak temiz geliyor. Arkadaşlar. Bir seviye Ayşe neydi? İsmi mübemi tam. Tam kapalı isim. Avamilden hatırlayın. Dereceten yirmi yedi derece daha üstündür. Arkadaşlar kime göre yirmi yedi kat? Hani o bin sevap alıyorsun tek kılan. Cematen yirmi yedi mi? Kime göre de yirmi yedi kere katlanarak tek kılan bir alıyor. Şimdi biri çarp ikiye iki. Bir dahaki çarp dört. yirmi yedi kere böyle çarp dünyalar ediyor. Öyle diyen alimler de çok ha. Öyle diyen alimler de çok. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre Efendimiz'den rivayet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Teftulü daha faziletlidir. Salatu cemi'i, cemaate kılınan namaz. Neden? Salate, bir namazdan ehadiküm. Sizden biri vahdü, tek kıldığı namazdan daha faziletlidir. Ne kadar? Bir hamsin ve işrin.
yirmi beş.
yirmi beş ne cihetinden? Temyiz geliyor. Yine kapalı isim. Mesela bu kapalı isimler sayılar oluyor arkadaşlar. Cüz'en, cüz, yirmi beş cüz daha üstündür arkadaşlar. Değil mi? Ve teştemi'u toplanır. İftial olma, içteme toplandı, yectemi'u toplanır. Değil mi? Hatırlıyoruz binadan. Ne toplu, kim toplanır? Melâketül leyle. Gece melekleri ve melâketül nehari. Gündüz melekleri toplanır. Nerede? Fi salatil fecri, sabah namazında.
Fecir, akşam namazı, sabah namazı.
Evet. Mağrib akşam namazı.
Evet.
Sabah namazı toplanırlar.
Şahitlik ediyorlar. Gale Ebu Hureyre'te radıyallahu anh. Ebu Hureyre buyurdu ki burada fekra'u okuyun. Fekra'u okuyun. İn şi'tüm dilerseniz inne Kur'anel fecri kâne meşhûde. Ayetini okuyun. Bu Kur'an gibi bir ayettir. Hangi sureydi hatırlayamadım da.
Altta yazar ama.
Evet. Yazabilir. Tamam. İki numara demiş. Evet. Ayeti kerimesini okuyun. Yok. Hadi yani ben size söylerim bunu. Ortalarda bir yerdeydi arkadaşlar. Ne demek ayet-i kerime? İnne Kur'an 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 fecr sabah namazı estağfurullah. Orada namaz manasında. Kâne olur meşhûde. Kıyamet günü şahit olur. Kıyamet günü ne olurmuş? Mahmut? Şahit olur. Size sabahımız çok önemli arkadaşlar. Yani bir yolu bulalım, bu sabah namazını cemaate kılalım. Anladın mı? An Ebu Musa radıyallahu anh, Ebu Musa'dan rivayet. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. E'ademin nasi, insanların en büyüğü. Gene kapalılık var değil mi? Ne cihetinden? Kapalı bir isim temyiz geliyor. İnsanların en büyüğü ecran, ecir cihetinden. Ne? Fissalati namaz konusunda en çok sevabı alan kimdir? Ebadühüm, onların en uzağı olandır. Ebade en uzak. Ebadü en uzak. Hüm onların en uzak olanı. Fe ebadühüm ve ondan sonra en uzak olan. Tamam. Yani en fazleti en uzak olan, sonra onun bir tık aşağısı. Tamam. Ne cihetten? Meşmen yürüme cihetinden. Arkadaşlar yürüme cihetinden en uzak kimse en çok sevap o alıyor. En çok o adım o atıyor çünkü. Değil mi? Vellezi o Allah'a yemin olsun. Estağfurullah. Vellezi o kişi ki daha kim? Vellezi şimdi en çok uzak olan birincisi bu. Sonra kimdir en çok sevap kazanan? Vellezi o kimse ki yenteziri bekliyor. Ne? Esrarda namazı. Namazı bekliyor. Değil mi? Biz neleri bekledik, neleri? Biz kimleri bekledik? Ey.
Ama çok çok eskiden çocukken.
Hatta ta ki yusallihe namazı kılmak için bekliyor. Kimle beraber? Me'al imami. İmamla kılmak için bekliyor. Tamam. E azımı ecre. En büyük ecir bunundur. Yani kimden sonra? En çok yürüyenden sonra. Evet. Yakın olan erken gelecek. Uzak olan yürüyerek gelecek. Efendimizin babası mesela günde beş vakit her gün iki kilometre tarladan yürürmüş. Demek onun bereketi Allah öyle bir zat verdi ona evlat olarak. Dinliyoruz değil mi?
Evet. Neden en ecri bakımından en büyük? Minellezi, o kimseden ki yusalli, namazı kılıyor, sümme sonra yenem uyuyor. Bunlar nedir? Ecri bakımından daha büyüktür. Kimse namazı kılıyor, yatıyor. Ona da şükür diyoruz yani, hiç kılmayanlar çok. Değil mi? Türkiye'de namaz böyle acayip bir şey böyle hani haşa bir baş belasıymış, bir ağırlıkmış, bir yükmüş gibi görünüyor artık. Hiç Allah'ı seven yok.
O gerçekten.
Dinle. Konuşmuyorsun. Tamam. Bu sayfayı da okuyalım. Bitirelim inşallah. An Ebu Hureyre'te radıyallahu anh, Ebu Hureyre'den rivayet Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Sayfa otuz beş, iki yüz yirmi yedi nolu hadis. Beynema bir ara racülün bir adam yemşi yürüyor. Meşa yürüdü, yemşi yürüyor arkadaşlar. Nerede? Bir tarikin yolda.
Yolda.
Çok güzel. Vecede buldu. Ne buldu? Husna şevkin. Husna dal, şevkin diken. Diken dalı buldu. Ne üzerinde? Alat tariki yol üzerinde.
Yol üzeri.
Ne yaptı? Feahharahu, onu kaldırdı. Diye insanlar ayağına batabilir, insan ayağına dolanabilir. Birine zarar verebilir.
K I B
Allah'a faydası var mı kaldırmasının? Yok. Kime faydası? Kullara.
L Ü.
Feşeker Allah. Allah ona teşekkür etti.
Subhan.
Bak Allah kulları nasıl seviyor görüyor musun? Bir çocuğun ayağı diken batarken çeksen kurtarsan ne yapar? Annesi babası teşekkür eder. Seviyor çocuğunu bak. Allah'tan ve zalim kul da olabilir o. Değil mi? Bir zalim kulu bile kurtarmış olabilir. Yine de Allah ne yapıyor? Teşekkür ediyor. Ayrımcılık yapmıyor yani. Burada hani iyi kuldu, kötü kuldu demiyor yani. Fark etmez. Lehu kişi Allah teşekkür etti. Feğafera bağışladı lehu o kişiyi. Günahları bağışlandı. Niye? Yoldan zarar veren bir şeyi kaldırdı. Şimdi bilerek yola bir şeyler koyanlar var. Arabanın altına çivili tahta koyuyor. Yola muz kabukları atıyor kaysın düşsün diye. Anladın mı? Buzlamış, donmuş, kaygan olan yeri karla kapatıyor, millet gömüsü düşsün, bize kamera çekelim, akşam televizyona haber yapalım diyen aşağılıklar var. Televizyona bunları yayınlıyoruz, biz hatırlıyoruz. Çekiyor uzakta. Orayı karla kapatmış, ya millet gelsin düşsün, biz de akşam bunu atalım, gülelim. Televizyona atar, televizyonda millet izlesin gülsün. Niye? Zındık olmuş millet. Yani buna gülen, yani acıman lazım. Değil mi? Evet. Gene de millet televizyona iman etmiş.
Yani ağzımızı kırılır.
Sus. Evet. Şimdi aynı hadis-i şerif içinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı bir konu açıyor. Eşşühedâ, şehitler hamsetün beştir.
Beş.
El mad'ûnü, vebadan ölen.
Birisi de buraya girebilir. Günahsızsa, namazlı, abdestli, Müslümansa şehit olabilir. Vel mebdûnü. Orayı korkmamak lazım. Hani virüsten ölecekse ölürüz ya, yapacak bir şey yok. Bak şehitlik gibi güzel bir mertebe var. Değil mi? Evet. Yani sebeplere sarılırken ama yani çok da korkmamak lazım yani. Vel mebdûnü. Karın ağrısından ölen şehittir. Vel gariku. Boğularak ölen şehittir. Ve sahibi hedmi. Enkaz sahibi, enkaz altında kalan, depremde ölen şehittir. Değil mi? Veyahut da şöyle de var, bizim bir abimiz vardı, Şehit Akil abi. Duymuşsunuz belki. on yıl oldu vefat edeli yakın. Cuma namazına çıkmışlardı mübarekler, abdestli, Ramazan oruçlu Cuma günü. Tabii namazı kılmışlar, işe giderken tırın konteyneri üzerine devrilmiş. Duymuşsunuz belki, bir sekiz dokuz sene oldu herhalde. Evet. Ve şehidü fi sebilillah. Beşincisi Allah yolunda şehit olan. Allah yolunda şehit olan din için. Lev yâlemü. Şayet bilseydi. Ennasü İnsana bilseydi.
İnsanlar.
Neyi? Mavşi ki finniday. Ezan okumaktaki sevabı bilselerdi. Ve saffil evveli. Birinci safta namaz kılmanın sevabını bilselerdi.
Birinci
Sümme sonra ne yapamazlardı? Lem yecidü. Bulamazlardı. Yer bulamazlardı. Birinci safta yer bulamazlardı. Çünkü bomboş. Ezan okuma. Ezan zor lan. Şimdi merkezden okuyor mesela. Niye? İmamlar zamanında gelmiyor, okumuyor. Geç kalıyor. Biri erken okuyor, biri geç okuyor.
Yani.
Evet, herkes bir yerden şey, adam diyor, hadi merkezden okunsun. Evet. Bak şey, hoparlör bozuyor merkezde. İmamlar morali bozuluyor. Ya kim uğraşacak şimdi ezan okumaya? Niye? Yük görünüyor, yük. Para da veriyorsun gene okumuyor adam. Para da veriyorsun gene okumuyor. Ee, bu millete parayı sevdirdiniz. Ezanı da parayla okutturursunuz. Allah'ı sevdirseydiniz bedava herkes okumak için sıraya geçecekti. İlla ancak ne yaparlardı? Eyyestehimü, kurra çekeceklerdi. Başı çare yok. Birbirlerini yiyecek millet. O diyecek sevap ben alayım, o diyecek ben alayım, o diyecek ben alayım bu sevabı. Sıraya geçecek. O diyecek kurra. Değil mi? Lestehemü, elbette kurrayı çekerdi aleyhi bunun üzerine. İlk safta namaz kılmak üzerine. Ezan okumak üzere, müezzinlik yapmak üzere ne yapacaklardı? Kurra çekeceklerdi. Velev yâlemûne, şayet bilselerdi. Ma o bir şey ki fit tehciri, namaza erken gelmenin sevabını bilselerdi ne yaparlardı? Lestebekû, elbette yarışırlardı. Müsabaka yaparlardı.
İleyhi o namazı erken gelmek için. Velev yâlemûne şayet yine bilselerdi. Neyi? Ma o şey ki fil atemeti. Yatsı namazına cemaate gelmenin sevabını. Ve subhi sabah namazına cemaate gelmenin sevabını bilselerdi. Le etev dursana oğlum. Le etev elbette gelirlerdi hüma o iki namaza, sabah ve yatsı namazına gelirlerdi. Velev o olsa bile ne olsa habven kötürüm.
Sürüne.
İki kolu kopuk, iki bacağı kesik olsa bile ne yapardı? Sabah namazına gelmesi sevabını bilseydi sürüne sürüne, yuvarlana yuvarlana ne yapardı? Camiye, cemaate, namaza gelirdi arkadaşlar. Son iki hadisi okuyorum. iki yüz yirmi sekiz nolu hadis, Sırat-ı Muttakin, sayfa otuz beş. An Enes'in radıyallahu anh, Hazreti Enes'ten rivayet, Efendimiz buyurdu. Ya beni Selemete, ey Seleme oğulları. Şimdi evleri çok uzak bu zatların. Ne yapıyor? Dedi ki ya evimizi Mescid-i Nebevi'ye yakın bir yerde yapalım. Efendimiz buyurdu ki Ela tahsebüne, hesaplamıyor musunuz? Hesaplamıyor musun? He? Hesaplıyor musun? Ela tahsebüne, hesaplamıyorsun. Neyi? Esereküm adımlarınızı. Değil mi?
Subhanallah.
Her adım senin için ahirete şahit. Değil mi? Her beklediğin dakika, her takip ettiğin harf sana nedir? Ahirette sevap. Eser adımlarınızı. Hatta eser eserler demek arkadaşlar. Yani her adım bir eser olacak. Senin eserin olacak ahirette. Değil mi?
Evet.
Hani Yas suresi son iki, sayfa son ayette geçiyor. Ve eser ma gaddemü ne takdim ettiğini ve eser ve ne eser bıraktığını dünyada. Anladın mı? Bunlar kendisine takdim edilecek ahiret. Ma gaddemü esereküm. Aynen. Son hadisi okup bitiriyorum. An Ebu Hureyre radıyallahu anh, Ebu Hureyre'den rivayet Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Leyse olmadı. Salatun bir namaz ki eskale en ağır. En sarı gibi arkadaşlar. İsmi tavsiye en ağır gelen namaz olmadı.
Hmm.
Kime?
Günah.
Alel münafıkîn. Münafıklara en ağır gelen namaz nedir? Hangi namaza daha ağır bir namaz olur? Minel fecri sabah namazı.
Sabah.
Daha böyle işayı yatsı namazı.
Yatsı.
Onlar
Camide görürsünüz böyle çok o, o gündüz vakti ortalığı karıştıranlar var. Bak sabah ve yatsıda yoklar.
Özellikle sabah namazı seçici hocam.
Öğle ikindi böyle do gelirler, bir karıştırırlar camiyi. Anladın mı? Akşam yatsı, yatsıda yoklar. Sabah yatsı yok. Ne evde kılıyorum.
Hah.
Tabii.
yalan söylüyorlar.
Evet.
Evde kılıyorum diyorlar, yalan.
Velev yâlemûne şayet bilselerdi onlar, değil mi?
Ev,
Mâ fîhime İşte arkadaşlar hani sabah yatsı camide kılmayan münafık değil ama bir amelde münafık oluyor. Bunu da bilelim yani. Amelde münafıktır. Niye gitmiyorsun camiye?
Şahit.
Sebep ne? Değil mi? Hele onu bir de alışkanlık haline getiriyorsa geçmiş olsun. Hani arada adam geç kalkar, evde kılar ama hep hep evde, hep evde ameli münafıktır bu kişi. Hiç kılmıyorsa artık ben bilmem. Ahirette Allah'la hesaplaşır. Ma fihime sabah ve yatsı namazının cemaate kılan sevabını bilselerdi le etev elbette gelirlerdi. Hüma o iki namaza velev habven kötürüm bile olsaydı gelirlerdi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.